Mutlu pazarlar canlarım. Sabahın şu an dört otuzu, uyumadım sizler için bu videoyu hazırlamak için. Bugün on dört kırk üç çok mükemmel bir saat. E, tam ritüel yapma saatiniz. Parayla alakalı probleminiz varsa hemen kanalımıza girerek e, para ritüelleri yapın. E, aşkla alakalı bir dilek tutmak istiyorsanız yine kanalımızdan beğenin içinden. Hepsi de çok güzel. E, probleminize göre bir ritüel mutlaka vardır. Onları yapın. Dilek tutun. Bol dualar edin. E, bugün eğer on dört kırk üçü kaçıranlar olursa da gün boyu tabii ki etkisi devam edecek ama e, on dört kırk üç çok daha faydalı bir saat. Ee, inanıyorum ki hepinizin dilekleri kabul olacak. Dualarım sizler için. İnşallah hepiniz görürsünüz. Görmediğiniz zaman çok üzülüyorum. İnanın uyumadım bu saate kadar faydalanın diye. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu pazarlar diliyorum. Gönlünüzden geçen her şey gerçeğe dönüşsün.